Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kitabımızın iki bin yedi yüz elli üçüncü hadisine geldik. Enhâkum an qalilin mâ eskera kethiruhu. Çoğu sarhoş eden şeyin azından da sizi nehyederim. Enhâkum an siyamil yevmeynil fıtri vel adha. Sizi Ramazan bayramı ile Kurban bayramının ilk günlerinde oruç tutmaktan nehyederim. Tabi bayramın, Ramazan bayramının birinci günü, Kurban bayramının tamamında oruç tutmak nehyedilmiş. Enhâkum aniz zuri, yalandan sizi nehyederim. Enhirid deme bime şi't vezkur ismallahi aleyh. Dilediğin kadar kurban kes, keserken de Allah'ın adını an. İnheşul lahme nehşen fe innehu eşhe ve ehne'u ve emra. Eti dişlerinizle ısırarak yiyin. Zira o şekilde yemek daha lezzetli, daha güzel ve daha doyurucu olur. İnhekuş şevaribe ve'ful liha. Bıyıklarınızı kısaltın, sakallarınızı uzatın. İhtebilul afve an asarati zevil muruat, muruat. İyi kişilerin hatalarını affetmeyi ganimet bilin. İhtezze arşur rahmani li mevti Sa'd ibn Muaz'in. Sa'd bin Muaz'ın ölümünden dolayı Rahman olan arşın, Rahman olan Allah'ın arşı titredi. Tabi bu titreme yani sevinçten dolayıdır. Yani bir insan nasıl sevinçten sarsılırsa Rahman'ın arşı da ondan dolayı sevinçle titremiştir. Ehlül bid'i şerrul halqi vel halika. Bid'at ehli yaratıkların ve mahlukatın en kötüleridir. Ehlül cenneti işrûne ve mi'etu saffin semânûne minha min hâzihil umme ve erba'ûne min sâilil umemi. Cennet halkı yüz yirmi saftır. Onlardan seksen safı bu ümmetten, kırk safı da diğer ümmetlerdendir. Ehlül cenneti curdun murdun kuhlun la yefna şebabuhum ve la tebla thiyabuhum. Cennet ehli kılsız, sakalsız ve sürmelidirler. Gençlikleri gitmez, elbiseleri eskimez. Aslında elbise eskiten günahlardır. Yoksa elbise, dünyadaki elbiseler de eskimezdi ama onları bizim günahlarımız eskitiyor.
Ehlul cenneti men mela'allahu teala uzuneyhi min senâ'in nâsi hayran ve huve yesma' ve ehlun nâri men mela'allahu teala uzuneyhi min senâ'in nâs şerran ve huve yesma'. Cennet ehli daha dünyadayken Allahu Teala'nın insanların kendisi hakkındaki hayırlı övgüleriyle kulaklarını doldurdukları kimsedir. Cehennem ehli de daha dünyadayken Allahu Teala'nın insanların kendisi hakkındaki kötü yergileriyle kulaklarını doldurdukları kimsedir. Buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kitabımızın iki bin yedi yüz altmış beşinci hadisine geldik. Ehlul cevri ve a'vanuhum finnâr. Zalimler ve yardakçıları cehennemdedirler. Ehlul şe'mi savtullahi teala fil ard yentakimu bihim mimmen yeşâ min ibadihi ve haramun ala munafiqihim en yazharu ala mu'minihim ve en yemutu illa hemmen ve gammen ve gayzan ve huznen. Şam halkı Allahu Teala'nın yeryüzündeki kamçısıdır. Dilediği kullarından onlar aracılığıyla intikam alır. Münafıklarının müminlere galip gelmeleri, üzüntü, keder, öfke ve hüzün dışında ölmeleri kendilerine haramdır. Yani öldük, ölecekleri zaman ancak kendileri için üzüntü olur, keder olur, öfke olur, huzur olur. Bunun dışında başka bir şekilde Allahu Teala ölümü onlara haram kılmış. Ehlul Kur'ani urafâ'u ehlil cenneh. Kur'an ehli cennet halkının arifleridir. Ehlul Kur'ani ehlullahi ve hassatuh. Kur'an ehli Allahu Teala'nın ehli ve onun seçkin kullarıdır. Ehlun nari kullu ca'zariyyin cevvazin mustekbirin ve ehlul cenneti duafâ'ul mağlubun. Cehennemlikler katı kalpli, cimri ve kibirli kimselerdir. Cennetlikler ise güçsüzler ve elinden gelen mücadeleyi gösterdikten sonra yenik düşüp ezilen kimselerdir. Ehlül Yemeni arakku kuluben ve elyenu efideten ve esma'u ta'aten. Yemen halkı kalpleri ince, yürekleri yufka ve itaatkar insanlardır. Hatta Efendimiz Aleyhisselam iman Yemenlidir, hikmet Yemenlidir buyuruyor Aleyhisselam. Ehlu şugulillahi Teala fid dünya hum ehlu şugulillahi Teala fil ahire ve ehlu şuguli enfusihim fid dünya hum ehlu şuguli enfusihim fil ahire.
Dünyada Allahu Teala ile meşgul olanlar, Allah'ın dedikleriyle meşgul olanlar, ahirette de onunla meşgul olacaklar. Dünyada kendileriyle meşgul olanlar, yani insanların dertleriyle dertlenmeyenler, ahirette de kendileriyle meşgul olacaklar. Yani kendi dertleriyle meşgul olacaklar.
Kitabımızın iki bin yedi yüz yetmiş ikinci hadisine geldik. Ehvenu ehlin nari azaben yevmel kıyame raculun yuda'u fi ahmasi kademeyhi cemratan yagli minhuma dimâgu. Kıyamet günü cehennemliklerin azabı en hafif olan bir adam vardır, adamdır ki ayaklarının altına iki kor konur da ondan dolayı beyni kaynar. Ehvenu ehlin nari azaben Ebu Talibin ve huve muntailun bina'leyn min narin yagli minhuma dimâguh. Cehennemlikler, cehennemliklerden azabı en hafif olan Ebu Talip'tir ki o ateşten iki ayakkabı giyer de ondan dolayı beyni kaynar. Ehvenu riba kellezî yenkihu ummeh ve inne arber riba el-istitaletul mer'i fi ardi ahihi. Faizin en hafifi kişinin annesiyle evlenmesi, yani cinsel ilişkiye girmesi, en kötüsü de din kardeşinin ırzına dil uzatmasıdır. Evtiru kablen tusbihu, sabah vaktine girmeden önce vitri kılın. Utitu mefatiha kulli şeyin illel hamse innallaha indehu ilmus sa'a el-aye. Bana beş şeyin dışında her şeyin anahtarı verildi. O beş şeyin bilgisi Allah katındadır. Lokman suresinin otuz dördüncü ayet-i kerimesi. Utiye Musa el-elvaha ve utitu el-methaniye. Musa aleyhisselama levhalar, bana da mesani denilen iki yüz ayetten az sureler verildi. Evthaqu ural imani el-muvalatu fillah vel muadatu fillah vel hubbu fillah vel buğdu fillah azze ve celle. İmanın en sağlam kulpu Allah yolunda karşılıklı dostluklar kurmak, Allah yolunda düşmanlıkta bulunmak, Allah için sevmek ve Allah için buğz etmektir. Evcebe in hateme bi amin. Dua eden duasını amin ile bitirirse kendisine cennet vacip olur. Bir adam Efendimiz Aleyhisselam huzurunda ya da yanında dua ediyormuş. Aleyhisselatü Vesselam eğer bu duasını aminle tamamlarsa o zaman duası gerçekleşir buyurmuştur Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem.
Kitabımızın iki bin yedi yüz sekseninci hadisine geldik.
Evhallahu Teala ila nebiyyi minel enbiya en kul li fulanil abidi emma zuhduke fid dünya feteaccelte rahate nefsik ve emma inqita'uke ileyye feteazzezte bi femâzâ amilte fîmâ li aleyk. Kâle ya Rab ve mâzâ leke aleyh? Kâle hel âdeyte fiyye aduven ev hel vâleyte fiyye veliyen. Allahu Teala peygamberlerinden birine kendini ibadete vermiş filan kuluma şunu sor diye vahyetti. Dünyaya karşı soğuk durmanla nefsini daha dünyada iken rahata kavuşturdun. Kendini benim yoluma vermenle izzet ve şeref kazandın. Bunlar senin içindir. Peki benim için yapman gereken şeylerden ne yaptın? O kişi de ey Rabbim senin için ne yapmam gerekirdi diye sordu. Allahu Teala benim yokluğumda bir düşmanıma düşmanlık besledin mi? Benim uğrumda bir dostumla dostluk kurdun mu buyurdu. Diğer rivayetimiz Evhallahu Teala ila İbrahim'e ya halili hassin hulukak velev ma'al küffar tedhulu medahilel ebrar fe inne kelimeti sebekat limen hassene huluka en uzillehu fi arşi ve en uskinehu hazirete kudsi ve en udniyehu min civari. Allahu Teala İbrahim Aleyhisselam'a şöyle vahyetti. Ey Halilim, kafire karşı bile olsa ahlakını güzelleştir ki iyi kimselerin vardığı yere varasın. Benim ahlakını güzelleştireni arşımın gölgesinde gölgelendireceğime, cennetime yerleştireceğime ve kendime yaklaştıracağıma dair önceden verilmiş sözüm vardır. Evhallahu Teala ile Davud'e en kul li'zalemeti la yezkuruni fe inni ezkuru men yezkuruni ve in zekerani iyyahum en el'anahum. Allahu Teala Davud Aleyhisselam'a şöyle vahyetti. Zalimlere söyle beni anmasınlar. Zira beni ben beni ananı anarım. Benim onları anmam ise onları lanetlememdir. Yani zalim olan kimseler zulümlerini terk etmedikleri sürece Allahu Teala onlara laneti devam edecektir. Evhallahu Teala ila Davud'a ma min abdin ya'tasimu bi dune halqi a'rifu zalike min niyetihi fetekiduhu s-semavatu bimen fiha illa cealtu lehu min beyni zalike mahracan ve ma min abdin ya'tasimu bimakhluqin duni a'rifu zalike min niyetihi illa qata'tu asbabes semai beyne yedeyhi varkhastu el-haviyye min tahti kademeyhi ve ma min abdi Ve ma min abdin yuti'uni illa ve ana mu'tih qabla en yes'aluni ve gafirun lehu qabla en yestagfirani. Allahu Teala Davud Aleyhisselam'a şunu vahyetti. Herhangi bir kulum yaratıklarıma değil de bana sırtını dayarsa, bunu onun samimi niyetinden de anlarsam, gökler içlerindekilerle beraber ona tuzak kurulsa, ben o tuzaktan kurtulması için ona mutlaka bir çıkış kapısı açarım. Herhangi bir kulum da beni bırakıp bir yaratığa sırtını dayar ve ben de bunun niyetinden anlarsam ki Allahu Teala anlar, mutlaka onun önündeki bütün yükseliş sebeplerini keser ve çöküş yollarını kolaylaştırırım. Herhangi bir kul bana itaat ederse o daha istemeden ben ona mutlaka veririm. Benden bağışlanmasını dilemeden onu affederim buyuruyor Allahu Teala. Evsi'u mescidekum temle'uh, mescitlerinizi geniş yapın, oraları doldurun buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Evşeke en testahille ümmeti furucen nisai vel harir. Ümmetimin kadınların ırzlarını ve ipek kumaşları helal kabul edecekleri zaman yaklaştı. Yani insanlar ipek giyecekler haram olduğu halde zina edecekler, nikahsız bir birliktelik olacak buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Bize gelecekten haber veriyor. Rabbim bizleri korusun, muhafaza etsin. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhan rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.